Evet arkadaşlar, hep birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Bu sırada kusura bakmayın, yeni bir kılıf aldım ya tabletime. O yüzden o yani şöyle biraz kaplıyor ya arkadaşlar, onu şey yaptım, çektim. Bugün sizlerle hayvan simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Bugün belki bize çoklu oyunculuğu bakalım, çoklu oyunculu oyun, çoklu oyunculu, çoklu oyunculu modun kilidini açmak için tek oyunculu modunda herhangi bir karakterle on seviyeye ulaşmanız ve bir yavru almanız gerekir. Tamam, oyna. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Mildcraft oyunun adı. Çok güzel bir simülatör arkadaşlar. Bu simülatörü çok beğenirsiniz. Bu bir hayvan dünyası oyunu. Gördüğünüz gibi ben biraz şöyle oturayım. Hıy, oturdum. Kalk. Yavaş yürüme hali var arkadaşlar. Hızlı koşma hali şu, şu şuradaki tavşanı yakalayacağım. Tavşan gel buraya. Tavşan gel. Tavşan. Hı hı, tavşan burada. Tavşancık, seni yiyeceğiz. Yiyebiliyor muyuz? Tavşancık. Tavşancık. Tavşan deyince kayboldu hemen. <laughs> Başka neler varmış bakalım. Seni de öldüreceğim. Öndeki her şeyi öldüreceğim. Ben psikopatım. Ben psikopatım. Ben psikopatım. Oğlum ben psikopatım. Ben her şeyi yiyeceğim. Yürü. Oğlum bu benim yemeğim. Ben psikopatım diyorum oğlum. Ben psikopatım. Konuşmayın bana. Yağmur mağmur dinlemem. Islanmaktan nefret ederim. Değil mi arkadaşlar? Ben ıslanmaktan nefret ederim. Yağmurda ıslanmaktan nefret ederim. Hı. Çok yavaş koşuyorsun kanka. Vallahi o kadar iyi koşuyorsun ya, seni hiç yakalayamayacağım. Al, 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 seni hiç yakalayamayacağım değil mi? Al, al, onu ben öldürdüm, o senin yemeğin değil. Ha, al, aynen öyle kardeşim. Ben bunu kaçırıyorum. Ben bunu kaçırıyorum arkadaşlar. Ben bu tavşanı kaçırdım. Ölü haliyle kaçırdım ben bu tavşanı. Oğlum iyi ısırıyor. Kaçırdım, hiç kimse bu tavşanı elimden alamaz. Sen bile alamazsın kokoreç fare. Neyse artık. Yürüyün oğlum, ben bu tavşanı aldım. Oğlum aldım onu ben. O benim. Hiç kimseye vermiyorum. Hiç kimseye vermiyorum ben tavşanımı. Bu sırada like atmayı unutmayın.
Abi ya buralar şimdi karanlıklaşmaya başladı. Yaban domuzu falan gelmez diye kork gelir diye korkuyorum. En azından bir keçi gelmesin. Keçi bir hamlede beni öldürüyor arkadaşlar. Kokarcalardan nefret ederim. Bırak şunu. Bırak kokarca. Al senin yemeğin olsun. Yemeği bil- Orada yemek yiyordu. Ben burada can çekişirken orada yemek yiyor. Şimdi beni kurtarmıyor. Lan oğlum seni bu canavarı öldürdükten sonra ne yapacağım lan? Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oğlum sana, sana az önce beni neden kurtarmadın? Sana az önce beni neden kurtarmadın? He, sen beni az önce neden kurtarmadın ha? Sen beni az önce neden kurtarmadın? Onu soruyorum sana. Sen az önce beni neden kurtarmadın? Beni neden sen kurtarmadın? Beni neden kurtarmadın? Seni ısırmaya çalışıyorum ha. Seni öldürsem dersini alacaksın. En azından diğer kurtlar gelmiyor. Vuy vuy. Kaçtı gitti ya. Nereye gidiyorsun? Ben de geleceğim. Abi. Abi beni ısırdı bu az önce. Az önce yemek yedi. Gücünü topladı, başka yere gitti savundu. Abi ben kaçar sen ye. Sen ye onu. Ben kaçtım valla. Tamam, reddetmek şu anda çok iyi bir fikir. Çünkü sohbet etmeyi reddettim çünkü iki şey geliyor sandım ama. Ben sen ne beni kurtarmıyorsun, ne biçim şeysin sen ya. Oğlum arkadaş olmuşsun, ne biçim şeysin ya. Arkadaş olmuşsun benimle, beni kurtaramıyorsun yani. Bak hala orada yavaş yürüyor. Var ya sen bir bir destekle destek canını alırım lan senin. Aldım, bu benim yemeğim. Ben yuvama geri döner. Yuvam nerede? Yuvam nerede? Yuvamı bulamıyorum. Yuvam nerede? Yuvamı bulamıyorum. Yuvam nerede? Bırak sizin olsun. Sizin size verdim onu. Size öldüreceğim de o yüzden. Kardeşim bak gel şurada şu yemeği yeme. Gel gidelim, gel gel, ben gidiyorum vallahi illa. Sen ne yapıyorsan yap orada, ben gider.
Ya bir hepsini öldür, kaybetmeyi şey yapacaksın. Sensiz bile olabilirdim yani. Sensiz bile gidebilirdim buradan. O neydi? O bir şey değilmiş. Daha bir şey çıkmadı o sırada arkadaşlar. İşte Vahşi Doğa böyle arkadaşlar. Zorluklarla karşı savaşıyorsunuz ama her şeyin her an çıkacağını sanmayın yani. Hemen çıkacağını sanmayın. Bazen çok zaman sürebilir bir mesela ayının çıkması, yaban domuzun çıkması. O yüzden hiç merak etmeyin. Aa, yine yağmurlu zaman oldu. Bu ne ya? Bir akşam olmadı, bir yağmur oldu. Sürekli yağmur oldu ya. Arkadaşlar burada bir akşam olamadı değil mi? Acaba şu ormanlarda ben yaban domuzu görmüştüm. Bak şu kısımda, şu ortadaki kısımda yaban domuzu görmüştüm. O gerçek mi acaba? Bir keçi görsem yani bana yeter şu anda. Şuraya gideyim. Bakın şurası daha ıssız, oraya gidiyorum. Hayır hayır hayır. Onlara hiç takılmıyorum. Düzgünce ben devam ediyorum. Size hiç bakmıyorum ben. Hızım bitiyor. on dört saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dur. Durdum. Evet. Durdum ben şu anda. otuz iki, otuz üç, kırk, kırk beş, kırk yedi, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli yedi, altmış, altmış üç, altmış yedi, altmış yedi, altmış beş, seksen beş, yetmiş, doksan, doksan, doksan. Ha tamam. Koş, koş, koş kardeşim, koş. Da ne var? Ha, çöl var sandım. Canım çok sıkıldı ya arkadaşlar. Bir şey çıkamadı arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun demiyorum. Şimdi bunun hikayeleri çok heyecanlı. Bunun hikayeleri de var. Tekli oyuncuya basıyorum. Buradan hemen hikayelere giriyorum. Hikayeler yükleniyor burada. Aşk, ölüm ve tavşanlar bu. Başlangıç bir bölüm. İzleyelim Türkçe. Sesini de açalım şöyle. Kulaklığı çıkartalım. Onu şey alalım. Gerçek şeye. Tamam. Şimdi kulaklıktaki modu kapatacağım ben. Arkadaşlar. Aslında kulaklıktaki modu kapattım. Neyse. Tamam. Ben kulaklıktaki modu kapattım. Oh merhaba, seni bekliyordum. Kutlamaya geldim, geldin sanırım. Ve burada yeni senin Yüzündeki ba- bakışla söyleyebilirim. Bana mı söylüyor? Ve bu yerde çok küçük bir tür diye ruh, ruhlar toplanana kadar bol zamanlarımız var. Sonuçta bugün büyük bir gün. Ama görgü kurallarım nerede? Nerede ben baba bakıyorum Nine Talis Force ruhu çok büyülü yeteneklerim var. Belki onları duydum. Ben kurnaz bir sirksel ruhum. Doğanın güçlü değiştirme ve öngörülmez ol- olmak için temsil ed- ediyorum. Ama ben diğer birçok doğa ruhundan değilim. Devamında siz okuyorsunuz arkadaşlar. Devamını siz okuyun. Ya da ben okuyayım arkadaşlar. Siz hiç yapmanıza gerek yok. Oğlum bu ne bu, ayı mı? Ayı gibi bir şey bu. Susam hayvanı mı? Ayı mı bu? Ne bu? Bu Lesi ormanların zenginliği ve gizem, gizemini temsil ediyor. Merhaba Lesi, herkes nerede? Lesi Kirpi'ye sadece açıklandığına açıklığına gitti ve Polis ne bu? P H M S başkanlarının orada yolu bulmasına yardım ediyor. Top, top, toplanır, toplanır, ritüel başlar, ritüel başlar, ritüel başlar, acele edelim. Oo, kartal. Burada buraya gel dostlarım. Dostlarım gel dostlarım. Neredeyse zamanı beni kutsal çemberde kalplerinde selamama sel, ne, selamlama ritüeline başlayacağız. Uzun zamandır bak dağların ruhu çok heyecanlı görüyorsun ama duyguları anlayabiliyorum. Şu anda ben de çok duygusalım. Anka kuşu. Aa, anka kuşu.
Kanal ne biçim bir isim kanal? Su bir yakın, yakında yeni bir ruh olacak. Ne kadar nadir bir durum. Çok mutluyum. Çoğunuz ülkemizi terk etmeyi ve gelmeyi başardık. Gerçekten mühim bir zaman. Evet, bir zamanlar insanlar güneşe ve denize tanrı olarak ibadet ediyorlardı. Kolonist çocuklar böyle doğdu. Oho, timsah çok iyiymiş ya. Timsaha baksanıza arkadaşlar. Vay be. Ve her, bu yer hepimizin ruhlar dünyadaki her şey için bir açıklama arayan, arayan insanlar tarafından doğdu. Oy çok iyi ya. Timsah böyle çok iyi ya. Buna bakmaktan kendimi koyamadım. Doğanın böyle bir şeye ihtiyacı yoktur ama insanlar ama insanlar yapıyor ve bu çoğunluk insanların doğanın kurallarını keşfetmek için bilimi değil, mistin siz mistisizm yanlış yazmışlar. Mistisizm kullandıkları. Ama bugün çok konuş. Tamam, hadi gidelim. Yeni Reborn'sa tanık olmanın neredeyse zamanı ben size bilirim, çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar bu sırada yeni videolar geliyor, çok uzun zaman oldu. Yeni videoları destek destek Oo, hayvan gibi dans ediyorlar ya zaten ya. Oo, İyiymiş. Anladım. doksan yonca yaprağı topladınız. Tamam. Anladım. Başka iki bölüm. Neyse bunu geçelim. Bu da böyleymiş. Kanguru çocuğu. Aa, hayır. Kanguru çocuğu. Kaos'un. Kaos'un bankesi. Aa, Kabus kraliçesi bunu yapmıştım. Yabani çiçek çok güzel arkadaşlar. Yabani çiçeği seyretmelisiniz. Bunda da bakalım, videomuzu bitirelim. Ama arkadaşlar yabani çiçek çok güzel ya. Türkçe değil. Arkadaşlar ama yabani çiçek çok güzel ya arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Bir bölüm bilmeyen. Bilinmeyen. Ne? Bir bölüm bilinmeyen yani. Arkadaşlar bölüm ben çok yoruldum. Şimdi siz okuyun bari.
Başka hikayelerin hepsini de ben okurum. Okurum, siz okuyun şimdi yani. Arkadaşlar o sırada bu videoların daha fazla bölümleri gelecek arkadaşlar. Like ederseniz, abone olursanız, bu videoyu çok fazla seyrederseniz, yani çok fazla görüntü, yani çok fazla like gelirse bu videoya, bu gelirse iki yüz bin falan, iki yüz bin gelirse bu like'a, iki yüz bin like gelirse ben çok mutlu olurum. Bunun yüz tane bölümünü çıkartırım. iki yüz bin altmış beş bin bölümün iki yüz bin altmış beş bin like daha atarsanız bin tane daha çıkartırım bunlardan arkadaşlar. bin tane daha bölüm çıkartırım buradan. Vallahi siz bakın lütfen like atın. otuz beş yani daha yüze getirememişsiniz siz like'ları. Siz daha like yüze getirememişsiniz. Bu ta-, takipçi sayım galiba çok az. Onu biraz arttırmamız gerekiyor. Yani videoları seyredilirse ya da çoğaltı çoğaltı like, like'larım çoğalacak ya da takipçi sayım çoğalacak diye merak ediyorum. Şimdi siz okuyun bunu. Arkadaşlar sırada yavaş okuyan küçük çocuklar için, yani bu yavaş okuyan küçük çocuklar için biraz süre veriyorum, yani sürede şey yapsın. Neyse şimdi geçelim. Arkadaşlar şu kaplana bakar mısınız? Bunu da ben okuyayım. Burası çok büyük ve iki ayaklıları çevir, çevrili olmayı sever. Çok yavaş. Oo, fil fil. Arkadaşlar biz bu oyunu oynadığımızda neden hiç fil çıkmadı? Ha arkadaşlar bu duayı daha keşfetmedik. Bu duanın kilidini açmamız gerekiyor. Var öyle bir şey. Bunu görmüştünüz oyuna başlarken. Bu duanın kilidini açarsak fil, koyun, at, eşek hepsini görürsünüz. Orada timsahı bile görürsünüz. Balık bile görürsünüz. Ben bir kere oynamıştım. Orada fil, kaplan her şeyi görürsünüz yani. Ya daha fili tanı tanıyamıyor. Bu da nedir ya? Fil bu fil. Kardeşim çok merhaba seninle.
Yani arkadaşlar o sırada filler yemek acıkınca çok açlıktan ölebiliyorlar. Yani su kaybedin, kay, kaybedince ölüyorlar yani. Yani kaybedince yani on saniye mi on beş dakika sonra ölüyorlar. Çok su kaybedince su bulamaz, su bulamıyorlar. Değildir. Aa, değil tabi arkadaşlar. İnsanlar arkadaşlar değil. Gerçekten ne korkutucu ama arkası arkadaşlar. Öyle derken gerçekten kötü yönlendirdim arkadaşlar. Seçebilir ya da yiyebilir ya da ot gibi çiğneyebilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Yılan yılan ısıracak mı? Oh hayır, ben de buraya ait değilim. Yazık ya, hiçbir yerde kıramıyorum ya. Arkadaşlar bu sırada bir böyle bir arkadaş geliyor. Bunun annesi galiba öldü. Bu, bu diğer kaplanın arkadaşı olacak bu kaplan. Oradaki bizim sarı kaplanın arkadaşı olacak bu. Bunun annesi ölmüş. Bunun, bu kaplanın annesi acımasızın annesi ölmüş. Bunun annesi ölmüş. Bu da kaybolmuş burada. Bu da bulmuş yani. Öyle bakınca insan da Bu daha uzun bir hikaye. Bir bölüm daha uzun bir hikaye. Ya da şimdi bitiyor hikaye. Evet, şimdi şurada galiba bitiyor.
Arkadaşlar şöyle sallamak çok iyi bu koltukta. Çok iyi. doksan iki yapmaya çok kötü. Böyle bir kere romantik macera, romantik fantezi, macera, macera, romantik, cesur aslan. Keşke bunu da ormanda yapsalar. Neyse arkadaşlar, bu bayağı uzun bir video oldu. Like atıp abone olmayı unutmazsanız bunun serileri gelecek. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bye. Bye.